Ya ona her türlü bir şey bulacaklar. Sen eldiveni takarsan başka bir şey bulacak onlar.
Bugün yapmış olduğumuz etkinliği geçtiğimiz senelerde de kış öncesi yapıyorduk. Bu etkinlikte asıl amaç kırsalda yaşamak zorunda bırakılan dostlarımızın bir nebze de olsa yaşamlarını kolaylaştırabilmek. Özellikle geçtiğimiz senelerde NAK'la birlikte bu projeyi başlatarak yine devam ettiriyoruz. Bizim için çok anlamlı bir şey. Çünkü gerçekten soğuk havaların gelmesiyle birlikte onların bizlere daha çok fazla ihtiyacı oluyor. O yüzden bu konuda çok mutluyuz.
Peki bu yapılan hayvan evleri hangi bölgelere gidecek? Kırsala mı dağıtılacak?
Şimdi Bursa olmak üzere birçok yerde kırsalda besleme yapıyoruz gönüllü ekiplerimizle birlikte. O yüzden öncelikle ihtiyaçlar onların isteklerine göre belirleniyor. Özellikle kışın mama döktüğümüz yerlerde mamaların zafiyata uğramaması açısından ihtiyaç yerleri neresiyse oraya göre dağıtılacak. Ve bu kulübelerin tamamı geri dönüşümden yapılıyor. Eski paletleri bir araya getiriyoruz. O yüzden böyle de bir anlamlı yanı var bizim için.
2004 yılında kurulup 2011 yılında dernekleşmiş bir derneğiz. Bugün de burada Hera ve Bir Pati Derneği'ne destek vermek için gelmiş bulunmaktayız. Geçmiş yıllardan bugüne ikinci ya da üçüncü etkinliğimiz sanırım. HEPAT kurulduğu günden beri ona destek vermeye çalışıyoruz. Çünkü dernek olarak sürekli söylediğimiz bir cana dokunmaktan bahsediyoruz. Bu can sadece insan hayatı değil. Biz birçok defa hayvan kurtarmaya da gittiğimiz için patili dostlarımıza da burada kulübe yapma etkinliği, boyama, yani elimizden ne geliyorsa dernek olarak destek vermeye çalışıyoruz açıkçası. Bu gerçekleştirdiğimizin diğer insan hayatı kurtarmadan bizim için farkı, biz aslında tedbir, önlem amaçlı olarak yapıyoruz bu etkinliği. Öncesinde bilmeden birçok cana dokunmuş oluyoruz bu etkinlikte. Biz kulübeleri yapıyoruz. HEPAT kırsalda bunların dağıtımını yapıyor. Kış boyunca üşümesinler, yemekleri, mamaları ıslanmasın diye kırsaldaki hayvanlara, can dostlarımıza dağıtımını HEPAT gerçekleştiriyor. Biz de dernek olarak elimizden geldiğince bu anlamda destek vermeye çalışıyoruz.